Merhaba çocuklar. Benim adım Penguen. Penguenler, buz gibi soğuk denizlerde ve kutup bölgelerinde yaşayan harika hayvanlardır. Onları genellikle beyaz karların üzerinde kayarken veya su altında yüzlerken görebilirsiniz. Penguenlerin en belirgin özelliği, siyah-beyaz renkli tüyleridir. Bu renk kombinasyonu, onlara hem kamuflaj sağlar hem de güneşin sıcaklığını dengelemelerine yardımcı olur. Siyah sırt tüyleri, güneş ışığını emer ve penguenin vücut sıcaklığını korurken, beyaz göğüs tüyleri serin kalmasına yardımcı olur. Bir başka önemli özellikleri ise yüzme yetenekleridir. Penguenler, su altında çok hızlı ve çevik bir şekilde hareket edebilirler. Suda avlanırlar ve birbirleriyle iletişim kurmak için de su altında çeşitli sesler çıkarırlar. Penguenler aynı zamanda toplu halde yaşayan sosyal hayvanlardır. Büyük gruplar halinde bir araya gelirler ve birlikte avlanır, güvenirler. Birbirlerine destek olurlar ve soğuk havalarda bir araya gelerek birbirlerini ısıtırlar. Onları gördüğünüzde, onlara gülümseyin ve saygı gösterin. Penguenler, doğada çok önemli bir rol oynarlar ve onları korumak bizim görevimizdir. Özetle, penguenler sevimli, sosyal ve yüzme yetenekleriyle etkileyici hayvanlardır. Soğuk iklimlerde hayatta kalmak için harika adaptasyonlara sahiptirler. Onları gördüğünüzde, onlara sevgi ve saygıyla yaklaşın.